İnsanı hayata bağlayan birinci adım nefes almak, ikinci adımsa beslenmedir. Sağlıklı beslenmenin temelini sebze ve meyveler oluşturur. En değerli varlıklarımız olan çocukların sağlıklı büyüme ve gelişmeleri için doğanın bizlere sunduğu sebze ve meyveler büyük öneme sahiptir. Ancak çocuklarda karşılaşılan en büyük beslenme sorunlarından biri sebzeleri ve meyveleri sevmeme ve denemeyi reddetmektir. Beowell Nutri Kids olarak çocuklara sebze ve meyveleri sevdirmek, tüketmedikleri sebzeleri zorla değil, severek tüketmelerini sağlamak gibi amaçlarla Kahraman Çocuk setini hazırladık. Beowell Nutri Kids Kahraman Çocuk Tam Set, minik kahramanların hem sağlıklı hem eğlenceli bir dünyaya kapı aralamaları için tasarlandı. Bu kutunun içinde dünyayı kurtarmaya yardım edecek kıpkırmızı bir pelerin, bambaşka bir yolculuğa davet eden muhteşem bir puzzle, birbirinden güzel 6 farklı hikaye kitabı, şaşırtan lezzetiyle 2 adet içimizdeki çocuk çikolatası ve büyümeye yardımcı 6 çeşit sağlıklı meyve ve sebze var. Beowell Nutri Kids Kahraman Çocuk Tam Set'te çocuklara besleyici, öğretici ve eğlenceli bir hediye verebilirsiniz.